Uzun vadeli dedi de üç saniye falan sürüyor.
<laughs> Tabii ki o...
Cansız mankenle bile konuşmuştur.
<laughs> Selamünaleyküm, herkese merhaba. Ben Mehmet Yapıcı. Yeni bir YouTube videosunda daha beraberiz. Ee, konuşanlar on beşinci bölüm şampiyonu olarak bilinen, namı diğer dayı olarak da bilinen, o sapık bel altı hikayeleri kim anlattı dediğiniz kişiyim ben. Tabii bu videoyu ben çekerken ikinci video olacak bu. O ilk videoyu siz seyretmiş misiniz, seyretmediniz mi onu bilemeyeceğim. E, olumlu veya olumsuz yorumlarda bilmeyerek bu videoyu çekiyoruz. Konuşanlar da Hasan Can'ın programında e, sorulan her soruya veya anlatmak istediğim her hikayeyi anlatmaya çalıştım. Daha çok anlatmak istediğim hikayeler de var. Bu da onlardan birisi olsun. Orada heyecandan sorulan soruyu bazen insan kendi hayatında geçen şeylerden süzgeçten geçirip e, şey yapamıyor. E, aklına getiremiyor. Orada bana sorulan pas geçiren bir sorunun e, cevaplamak istedim. E, o soru şeydi Mustafa. E, ayrıldığın en kötü ilişkin. Kız arkadaşlarından birinden ayrıldığın en kötü şekilde ayrılış şekli demişti. E sen biliyorsun benim hayatımda e, evlilik dışında sevgilim olmadı biliyorsun. Yani böyle uzun vadeli bir sevgilim olmadı. Uzun vadeli diyorum ama bazen kısa vadeli kız arkadaş muhabbetleri de e, olmuş gibi anlaşılmasın.
Uzun vadeli dedi de üç saniye falan sürüyor.
<laughs> Tabii ki o e, flörtleşmekten bahsediyorum. Yani birisiyle, bir kızla ikinci kez, üçüncü kez hiçbir zaman kolay kolay buluşamamışımdır. Yine boşandıktan sonra böyle stresimi atmak için hayatımda biri olsun diye e, yolda tanıştığım biri, saat sordum, artık adres sordum, ne sordum bilmiyorum. Bir bayanla tanıştım. E, güzeldi de, ismini hatırlamıyorum. Buradan onu rencide etmeden anlatmaya çalışacağım. Hatırladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Çünkü dokuz on sene oluyor. O zamanlar yeni yeni farklı bir sektörde, gıda sektöründe çalışıyorum. Bayanla tanıştıktan sonra ikinci kez buluşabildim. Çünkü ben normalde biliyorsun Mustafa, ikinciden sonra üçüncüde beni buluşmuyorlar. Ya ben onlara çok saf görünüyorum, ya sağır olduğum için beni bir şekilde e, basit buluyorlar. Yani bad boy olamıyorum. Bad boy olamadığım için de kızlar beni evlenecek erkek gibi görüyorlar. Eğlenmeye çağırmıyorlar da üçüncü, dördüncü birlikteliğim, görüşmem olmuyor hiçbir zaman. Yine kendimi ifade edemediğim bir kız döneme de geldiği dönemlerde yine işte o kızla ikinci kez buluştuktan sonra üçüncüye dedik ki hadi bari sinemaya gidelim mi dedik ve benim iş yerine çağırdım. Bir A V M'de.
Allah dedim, bu sefer oluyor dedin herhalde.
<laughs> E, ya hani biliyorsun sen bu sefer ben cinsel içerik amaçlı anlatmıyorum bunu.
Turnayı gözünden vurdum dedim bu sefer.
Ben ilişkilerimde elini tutacağım, akşamleyin e, İyi geceler hayatım, sabahleyin günaydın hayatım diyeceğim biri olsun her zaman istiyorum. E, ama hani e, ayrılmışım da, boşanmışım da, hani biliyorsun böyle el ele gezeceğim bir kız. Buldum dedim, tamam mı bu sefer?
Belki de bu yüzden kaybediyorsundur.
E, bilmiyorum bad boy ama kesinlikle bad boy olmadığım için kaybediyorum, onu biliyorum. Zaten tip de giderek yaşlanıyor, saç beyazlıyor.
Se ya senin zaten bad boyluğun bize sekiyor anca.
Aynen, bizim bad boy'umuz size neyse. Ee, ben e, kızla buluşacağım zaman iş yerinden çıktığım zaman ayarladık. A V M'ye çağırdım. Çalıştığım yerde dedim ki sana güzel ellerimle yemek yapayım. Yemek yiyelim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım diye. Bu arada kızla bir kere öpüşmüşlüğüm var. Sadece bir kere. Hani dedim ki aa dedim galiba beni biraz anlayacak birisi. Ondan sonra buluşmamıza geldi. İş paydos ettim. Ben paydos ederken o geleceği zaman o gelene kadar ona tatlı yemek yaptım. Ama tepsiyi doldurdum yani çorba, tatlı, yemek, pilav ve ne verdiysen bundan çorbadan tut tatlıya kadar Mustafa hepsini sevdiğini söyledi. Aa dedi en sevdiğim çorba. Aa dedi en sevdiğim tatlı. Aa dedi en sevdiğim sade şeh, şey, şehriyesiz pilav ve tavuk genel olarak.
Genel olarak yemek seviyor herhalde.
Yemek yemeyi seviyor. Ben de zaten seviyorum.
Evet.
Tam dedim kafa dengi birini buldum. Ama o, o gelmeden önce ben yediğim için bütün yemeği ona verdim ve iki kişilik yemek verdim. Sonra dedi yemeği yedikten sonra ne yapalım? Hadi sinemaya gidelim. Bileti aldık. Hangi filme bilet aldığımı bilmiyorum. Nasıl bilet aldığımı da bilmiyorum ve e, kıza saygımdan en arkada bilet almamak için çaba gösteriyorum. Kız geldi kendisi benim kulağıma dedi ki e, en arkadan alır mısın dedi. O an bir heyecanlandım.
Oo, hayırlı işler.
Allah Allah dedim. Bunu normalde erkeğin teklif etmesi lazım. Tamam dedim, hani herhalde e, biz de böyle bir sevgilimiz olacak, bir sinemada el ele tutuştuğumuz biri olacak diye. Ondan sonra sinema bileti aldık. Çok az da bir kalabalık vardı. Küçük bir salon. Zaten küçük bir A V M'ydi. Geçtik sinemaya. Çok heyecanlıyım çünkü ben evlenmeden önce birileriyle flört etmedim. Tamam, ben hep hoşlandığım kıza gidip açıkça her zaman söylerdim. Mesela sen biliyorsun. Hatta bu üç haneli rakamlara ulaşacak şekilde e, çok kızlara. Çünkü ben açık olmaya çalışıyorum. Yani birine hoşlandım söylüyorum. Sadece benim yapamadığım tek şey sevmediğim, nefret ettiğim insanlara seni sevmiyorum diyemiyorum. Ama sevdiğime çok söylüyorum.
Yani ben o, o dönem o dönemlerde yanında bulunduğum için şimdi Mehmet abi cansız mankenle bile konuşmuştur.
Yani <laughs> Mustafa bu arada bu aralar işi gücü yok, o yüzden bana sarmış durumda.
Yok.
Neyse kendi konumuza dönelim. <laughs> Ulan Mustafa. Ee, bu sinemaya giriş, girdikten sonra bu arada konu unuttum bir anda Mustafa yüzünden. Biraz ben ürkütmemeye, kadın, kadınlara gerçekten çok saygılıyım. O yüzden zaten en büyük kazığı onlardan yiyorum. Yan yanayız, oturuyoruz, işte film seyrediyoruz. Hani böyle ufaktan ufaktan böyle elini saçına atarsın ya böyle. Omuzuna atayım mı atmayayım mı, elini tutayım mı tutmayayım mı, mısırı alırken böyle aynı anda tutayım mı tutmayayım mı. Zaten öpüşmüşüz ama hani bu masum bir öpüşmeydi. Bir kerelik bir veda ederken bir öpüşmeydi. Ondan sonra abi Film ilerliyor, tam böyle bir omuzunu yaslıyor, öpüşeceğiz falan derken hani şeyin hayali de var. Bundan sonra düzenli olarak her hafta buluşacağım, her akşam mesaj çekeceğim ve sabahları e, günaydın diyeceğim. Biri var diye sevin, sevindiğim dakikalar. Ondan sonra o kızın bana sarılması, öpüşmeye tam başlayacağım sırada belki öpüştük de yalan yok. Bir şey söylemiyorum. Net oraya geçelim.
Söyle söyle, söyle artık.
<laughs> Ee, e, yok ipi, ipi, ipi yaklaştırdık tam ucu kaçmadı, tam tutuyorduk böyle.
İpin ucu kaçtı.
Neyse tam öpüşürken abi kız olan Mustafa bir geğirdi suratıma. Allah'ım ya yok böyle bir şey. O kadar yemek yemiş ki, o kadar çok yemeği yedirmişim ki tatlıdan tut şeye, diğer yemeklere kadar. Suratıma böyle ı dedi. Allah dedim ben var ya. Şimdi belli de etmiyorum. Ben birisi suratıma tükürse yağmur yağdı galiba diyen adamım yani. Samimi söylüyorum, söyle, söylememeye çalışıyorum ama o kadar midem var. Çünkü tam ben de öpücüğe hazırlanırken falan <laughs> o, o şey e, hani gözü kapatıyorsun, bir heyecan var zaten. O ağzının içine girdi hu dedi ve ben böyle Allah belasını versin dedim. Filmin de hani bitsin gitsin derdindeyim. Çünkü çok şey oldum ve hani şu, e, kızı yine de söylüyorum, kızım küçük düşürmek amaçlı söylemiyorum. Kadınları incitmek için söylemiyorum. Benim evliliğim zamanında şu an benim için öldü dediğim kişi çok temizdi. Terlediğini, ben bir bayanın terlediğini görmedim. Bir bayanın geldiğini görmedim. Affedersin, bir bayanın gaz kaçırdığını da du- duymadım. Yani sağır olduğum için zaten duyamıyorum da. Benim yanımda osursalar da duymuyorum ama kokusunu almadım en azından.
Duyamıyorsun.
Dolayısıyla benim hayatımda da çok kadın girmediği için tensel amaçlı söylüyorum. Tensel olarak benim hayatıma giren kadın sayısı iki üç. Hani o yüzden de abi o kadar tiksindim ki kızdan ayrıl, sinemadan çıktı. Kız zaten kendisi de anladı. Sonra öpmedi beni. Mesafeli durduk. Biz böyle bir anda amcaoğluna döndük yani. <laughs> Böyle döndük. Ondan dolayı da e, sinema bittiğinde, film bittiğinde zaten geç saat yani on on bire falan geliyordu. E, kıza hadi görüşürüz dedim. Araşırız dedik. Ve kız döndü. Kendi evine doğru giderken ben kendi evime doğru araç kullanmadan koştum yani bir durak resmen. <laughs> O bu duraktan uzaklaşmak için. Bu benim kızı terk etmiş olarak sayılır mı bilmiyorum. Hasan Can'da bunu anlatmak istemiştim ama bu kadar uzun anlattım burada. Orada bu kadar uzun anlatsaydım dinler miydi Hasan Can bilmiyorum. Bu da Hasan Can'da pas geçtiğim ve anlatmak istediğim, komik olduğuna inandığım ama belki eleştiriye açık olabilir de e, kadınların lafına sığınarak başımdan geçen bir olaydı. Böyle en az seksen tane hikayem vardır. Bazıları bazılarına komik gelebilir, bazıları bazılarını rahatsız edebilir. Ama sadece başından geçenleri abartmadan ve küfür etmeden anlatmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Mehmet Yapıcı kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler.